Herkese merhabalar kanalımıza ve bugünkü tarot okumamıza hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı ve keyfi yerindedir. Bugünkü okumamız belirli bir konu üzerine olmayacak. Aslında daha çok sizin aklınızdaki bir konunun veya sorunun enerjilerini yorumlayacağız ve bunu gerçeklik açı açılımıyla yapacağız. Bu yüzden farklı konularınız varsa eğer bunları belirlemeniz için de önümde üç tane deste oluyor. İşleyiş nasıl olacak diye soranlar için, çünkü daha öncesinde kanalda böyle bir bakım yaptığımı hatırlayamıyor, hatırlamıyorum. İşleyiş nasıl olacak diye soracaksanız eğer, şimdi önümde üç tane deste var. Ve bu üç farklı desteği üç farklı konu yöneltebilirsiniz. Veya dilerseniz sadece bir konunuz varsa sadece o konuyu veya soruyu sorabilirsiniz. Örnek verecek olursam, Allah korusun diyelim ki bir hastalığınız var ve bu hastalığın gidişatını merak ediyorsunuz ya da iyi olacak mı hastalığım ya da bir iyileşme gerçekleşecek mi gibi merak ediyorsanız bir desteği seçebilirsiniz. Yani bir deste sağlıkla ilgili olabilir veya direkt bir soru da olabilir. Ya da örneğin başka bir desteğe geçelim. Yine örnek veriyorum. Bir sorunuz aşkla ilgili diyelim. İşte aklınızda bir insan var ya da evlisiniz. Bir boşanmaya doğru gidiyorsunuz ya da ayrılığa doğru. Bunun durumu nasıl gerçekleşecek? Süreçte sizi neler bekliyor gibi olabilir. Ya da e, yine başka bir desteğe geçelim. Örnek veriyorum tabii ki aklınızda belli sonular, korula, konular şekillensin diye. E, bir desteği seçip de şunu sorabilirsiniz. İş hayatında terfi bekliyorum. Bu durum ne olabilir? Gibi gibi sizin aklınızda şu anki durumunuzda hangi soru işaretleriniz varsa, hangi konularınız varsa bunlara cevap alacağınız şeklinde bir okuma yapacağız. Ee, o yüzden de konu sınırı yok, soru sınırı yok. Zaten hem örnekler vermeye çalışacağım bakımı yaparken hem de enerjileri açık bir şekilde size ifade etmeye çalışacağım. Bu bakımda hem konunuzdaki şu anki durumunuza bakacağız. Hem aslında siz ne istiyorsunuz buna bakacağız. Sizi destekleyen enerjiler, sizi engelleyen enerjiler neler ve sonuç enerjileri neler? Bunların hepsini alacağız ve size aktaracağız. O yüzden de e, şimdiye kadar hep böyle aşk yaptık, iş yaptık, para yaptık ama hiç size bırakmadık olayı. O yüzden bu bakımı sizin konularınıza bırakmak istiyorum. Birinci destem Yaldız Tarot destesi, ikinci destem Modern Cadı Tarotu ve üçüncü destem de White Nam'ın destesi. Aşağıdaki açıklama kısmında dakikaları bulabilirsiniz. Ve eğer ki böyle sorularınızı hazırlamak istiyorsanız da belki bir kağıt kalem alıp birinci deste şu konu, ikinci deste şu konu gibi de yazıp dakikaları dinleyebilirsiniz. Dediğim gibi üç desteği birden de farklı konular için dinleyebilirsiniz. Burada böyle bir sınır yok. Umarım hepiniz için faydalı ve yararlı bir okuma olur. Ve seçiminizi yaptıysanız, konularınızı belirlediyseniz ben birinci desteğiyle Yaldızlı Tarot destesiyle başlayacağım. Daha sonrasında diğer destelerle devam edeceğim. Evet, kaldıralım. Üçüncü destemiz buraya. İkinci destemiz buraya. Bir de öksüreyim. <coughs> Birinci destemiz de buraya.
Selamlar, birinci desteği Yaldızlı Tarot destesini seçenler. Kartlarımızı açarak başlayalım. Şu anki durumunuzu görmek için İmparatoriçe, arzularınız, istekleriniz, kupa altılısı, sizi destekleyen enerjiler, kılıç dörtlüsü, umarım güzel görebiliyorsunuzdur. Size çıkan zorluk enerjileri, engel enerjileri ve sonuç dediğimizde de tılsım şövalyesi. Burada da kılıç yedilimiz vardı engel enerjilerinde. Şimdi sevgili birinci desteği seçenler, öncelikle bakalım konunuzla ilgili şu anki durumunuz ne? Ee, şu an aslında bu konuda bir bereket enerjisi olduğunu söyleyebilirim. Yani bu konuda hem sizin şanslı olduğunuz gözüküyor hem de bu konuya dair tutkulu olduğunuz, bu konuyu çok istediğinizi görüyorum. Bu konu çok yüksek ihtimalle sizi bir iş hayatında büyütecek ya da geliştirecek bir konu olabilir. Ya da bir ilişkide büyütecek, geliştirecek, bir adım attıracak ya da aynı şekilde doğurganlıkla belki çocuk istemenizle ilgili bir durum olabilir. Ya da finansal olarak da yine bir bereket, daha fazla para isteği içerisinde olabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok fazla bir istek ve bu konuda aslında şanslı olduğunuz, yani sizin bu konuyla ilgili güzel bir şansa sahip olduğunuz gözüküyor. Ve şu anki durumunuz bu yüzden iyi. Ama asıl isteğiniz ne diye baktığımızda burada kupa altılısı sanki daha fazla pozitif enerji istediğiniz gözüküyor. Şimdi kupa altılısında aslında şu vardır. Geçmişten bir etki de vardır. O yüzden geçmişte ben çok çaba gösterdim. Hani bir şeyler ektim. Bu çabalarımın sonucunu, ektiklerimi biçmeyi almak istiyorum. Asıl istediğim bu dediğinizi görüyorum. Hani bir haber bekliyorum, bir sonuç bekliyorum ve o sonuca ulaşmak istiyorum. Şu anda da iyi bir yerdeyim, iyi bir konumdayım ama beklediğim bir şey var dediğiniz gözüküyor ve bu birçoğunuz için geçmişten bir haber bekliyor olabilirsiniz. Geçmiş bir arkadaştan, belki geçmiş aile bağlarından, belki çocuklarla ilgili bir konu da olabilir. Çocuklardan bir haber de olabilir ya da çok istenilen bir şey de olabilir dediğim gibi. Böyle bir konu, böyle bir pozitif enerji arzusu içerisinde olduğunuz gözüküyor. Ve burada sizi destekleyen enerji ne dedi, nedir diye baktığımda Kılıç Dörtlüsü kartıyla beraber şimdi bir iyileşme sürecindesiniz aslında şu an gördüğüm kadarıyla. Hani böyle bir bekleyiş var, evet doğru, ama kendinizi bir inzivaya da çekmişsiniz. Yani aktif bir bekleyiş içindesiniz. Düşünceleriniz, zihniniz bu durumdaki olumlu gelişmeleri istiyor ve çağırıyor. Bir yandan ama bir şey yapmıyorsunuz. Yani yanlış bir atak yapmıyorsunuz. Oturup mantıklı bir şekilde düşünüyor gibi gözüküyorsunuz. Resimde de üç tane kılıç adamın üstünde ama aşağıda da bir kılıç var. O da elini uzatmış. Hani sanki alıp onları bir savuracak gibi ama zamanını bekliyor gibi gözüküyor. Bu yüzden de aslında şu an bu aktif bekleyiş durumu, inzivaya çekildiğiniz bu durum aslında sizi olumlu yönde etkiliyor diyebilirim.
Peki sizi engelleyen enerjiler ne bu konuyla ilgili diye baktığımızda Kılıç Yedilisi. Yüksek ihtimalle sizin bu istediğiniz konuyla ilgili bir entrika döndü. Yani bir zarar görmüşsünüz geçmişte ya da şimdi belli. Yani bunun etkisinden çıkmışsınız aslında. Ama sanki mesela bu konu parayla ilgiliyse daha önce hırsızlığa uğramış olabilirsiniz. Veya çocuk doğurmakla ilgiliyse daha öncesinde bir hastalık öğrenmiş olabilirsiniz. Yani böyle bir sanki gizli bir şeylerin açığa çıkması durumu ya da bir takım çevrilen gizli işler, işle ilgiliyse özellikle iş ortamıysa, haksızlıklar, bir zarar, birinin size zarar vermesi durumu sanki ya da birilerinin sürekli sizin yükünüzü arttırma durumu gibi bir zorluk var. Yani böyle bir hoş olmayan bir enerji burada söz konusu. Size zarar veren bir zorluk olduğu gözüküyor. O yüzden de hatta bu aktif bekleyişte olabilirsiniz burada gözüktüğü gibi. Ancak sonuç ne diye baktığımızda sonuç çok güzel. Şimdi sorduğunuz soru veya konunuz her neyse ve gelişmeler bu enerjilerde gelişiyorsa <coughs> çok pardon, sonuç Tılsım Şövalyesi ile geliyor ve Tılsım Şövalyesi'nde bir enerji artışı vardır. Özellikle şuradan buraya baktığımızda çok yüksek ihtimalle bu beklediğiniz şeyin size geleceği ve sizin de bunun için bir harekete geçeceğiniz gözüküyor. Bu ne olabilir? Geçmişten birinden bir teklif geliyor, bekliyorsanız eğer ilişki anlamında mesela bu teklif gelir size. Ya da işle ilgili bir teklif bekliyorsanız bu teklif gelir. Ya da işte bir evlenme <laughs> teklifi bekliyorsanız gelir kesinlikle. Ee, aynı zamanda parasal haberler, zaten tılsımlar biliyorsunuz parayı da simgeler bize. Çok güzel parasal haberler de alabilirsiniz. Sanki durgun bir dönemden, beklediğiniz bir dönemden artık böyle tamam beklediğim şey oldu, harekete geçiyorum dediğiniz bir dönem ve artık kararlılıkla hareket etme durumu söz konusu. O yüzden benim gördüğüm şey önümüzdeki yedi haftadan itibaren altı aya kadar sorduğunuz bu durum ya da konuyla ilgili güzel pozitif bir gelişmenin yaşanacağı, yani sizin arzu ettiğiniz haberin, müjdenin size geleceği yönünde sevgili birinci desteği seçenler. O yüzden burası oldukça olumlu geldi. Hani aklınızdaki konu veya soru her neyse oldu bilin ya da bu durumun artık hareket kazanacağını bilin demek isterim. Umarım sizin için yol gösterici bir bakım olmuştur ve umarım doğru rehberlikleri alabilmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz ve daha da detaylı bir bakım için tabii ki de Tarot La Voisin Instagram hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere veya başka destelerde de görüşmek üzere, başka sorunuz varsa ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, birinci desteği kaldıralım.
<clears throat> Selamlar sevgili ikinci desteği Modern Cadı Tarot'unu seçenler. Aklınızdaki konuyla, soruyla ilgili gelen enerjiler neler? Hep birlikte buna bakacağız. Öncelikle şu anki durumunuz Değnek Şövalyesi ile burada. Peki istediğiniz nedir? Tılsım Yedilisi. Sizi destekleyen faktörler Değnek Altılısı, engel olan faktörler Değnek Kahyası ve sonuç kartı Kılıç Dörtlüsü. Şimdi birazcık karışık bir ikinci destemiz burada var gördüğüm kadarıyla. Önce konunuzla, durumunuzla ilgili mevcut enerjinize baktığımda burada bir değnek şövalyesi görüyoruz. Yani sanki şu an aslında büyük bir gelişme oluyor bu konuyla ilgili ya da büyük bir gelişmenin evresinde gözüküyorsunuz. Çünkü değnek şövalyesinde beklenen bir haber var ama bu beklenen haberle beraber atağa geçmek, harekete geçme durumu da var. Buradaki at gördüğünüz gibi şaha kalkmış koşan bir at. O yüzden de bir şeyi ya da bu sorduğunuz şeyi hiç olmadığı kadar istediğinizi görüyorum. Yani bu olmazsa olmazınız haline gelmiş ve buna çok fazla inanıyorsunuz. Bu şeyin gerçekleşeceğine karşı güvenciniz, inancınız tam, hem de adım atmaya, bir şeylere kendinizi feda etmeye veya çaba göstermeye de açık bir enerjide gözüküyorsunuz. Şu an olduğunuz noktada hatta adım atmış dahi olabilirsiniz. Gerçek arzunuz, bu konuyla ilgili gerçek isteğiniz ne diye baktığımızda burada bir tılsım yedilisi var ve aslında bu konuyla ilgili sizin ödül istediğiniz gözüküyor. Ödül dediğimde şu: yaptıklarımın, eylemlerimin sonucunu almak istiyorum diyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Hani bu durum benim için gelecek vaat etsin. İşte mesela parasal bir yatırım yaptım. Bu durum ileride çoğalsın, artsın. Veya ben birine bir adım attım, bir e, ilişki teklifiyle gittim. Gelecekte benim yanımda olsun gibi hani uzun vadeli bir hedefiniz var gördüğüm kadarıyla ve hayatınızda çoğalarak artmasını istiyorsunuz kalben. O yüzden de sizin için oldukça önemli, oldukça böyle hayati bir konu gibi gözüküyor. Peki size destek olan enerjiler nedir? Burada değnek altılısı aslında diyor ki zaten bu konuda zafer senin. Yani sen aslında zaten bu istediğin şeyi başardın. Bu konuda zaten başarılısın veya bunu zaten hallettin. Hani artık e, bir kaos ortamından çıkmak bir ya da rekabetin sona ermesi e, durumu var. Aynı zamanda hani ünlü de olabilirsiniz veya böyle bir e, bu konuyu halledecek enerjilere de sahip olabilirsiniz. Oldukça pozitif bir enerji var aslında. Yani sandığınız kadar zor olmadığını söyleyen bir enerji var burada.
Bir anlaşmazlık, uzlaşmazlık varsa uzlaşabilirsin. Veya istediğin işte bu adımı attıysan sonucu senin için zaten şimdiden olumlu diyen bir kart. Ancak burada şimdi sonuca ve engele baktığımda işler biraz değişiyor. Aslında bu iş olmuş gibi sizin için. Ancak engelleyen enerjiler ne diye baktığımda sizin zihninizin size engel olabileceği gözüküyor. Yani siz daha büyük adımlar atarken sanki adımınızı küçültmeye başlıyorsunuz gibi. Böyle bir bu konuyla ilgili bir cesaret eksikliği yaşayıp sanki kabuğunuzdan çıkamıyor gibi gözüküyorsunuz. Ya da birçoğunuz için tam bu istediği şeyi alacakken bir yolculuk yapması gerekebilir. Ani bir yolculuk çıkabilir veya dediğim gibi siz kabuğunuzdan çıkmayabilirsiniz. O yüzden kendi zihninizin aslında kendinize koyduğunuz engellerin sizin bu durumda çoktan başarı elde etmenize rağmen engel olabileceği gözüktü. Ve o yüzden de sonuç ne diye baktığımda sonuçta bir şeylerden korkup kaçıp veya kendi engellerinize takılıp inzivaya çekileceğiniz gözüküyor. Yani sonuçta maalesef aslında olmuş bir konuyla ilgili erteleyeceğiniz, neyse ben bunu sonra yaparım diyeceğiniz ya da e, şu an buna kafa yoramayacağım galiba deyip kendi engellerinize takılacağınız gözüküyor maalesef ikinci desteği seçenler. Bu yüzden işte finansal bir yatırım, belki de aşkla ilgili bir adım ya da hastalıkla ilgili bir e, gelişme yaşamak istiyorsanız sizin engelleriniz, sizin kendi içindeki olumsuz düşünceleriniz maalesef size engel olacak. Ama böyle olmak zorunda değil. Sonuç kartı aslında bir uyarı kartıdır da aynı zamanda. Ee, ve bu kart size diyor ki bu konuyla ilgili sakın bir şeyleri erteleme. Sakın kendini geri çekme. Bunu yaparsan olumsuz sonuç alacaksın. O yüzden hala çok geç değilse lütfen savaşmaya devam edin. O zaman bu enerjileri olumluya çevirebilirsiniz sevgili ikinci desteği seçenler. Umarım bakım sizin için faydalı ve yol gösterici olmuştur. Videoyu ve bakımı beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bireysel danışmanlığınızı o şekilde gerçekleştirebiliriz. Ben üçüncü desteğiyle devam ediyorum. Başka sorunuz varsa üçüncü desteğe gelebilirsiniz. Sorunuz yoksa da başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Selamlar sevgili üçüncü desteği White Nam'ın destesini seçenler. Kartlarımızı açarak bir başlayalım. Öncelikle şu anki durumunuz nedir? Burada bir kılıç üçlüsü var şu anki durumunuzu gösteren. Peki istediğiniz şey nedir? Değnek beşlisi.
Size destek olan enerjiler, tılsım yedilisi, sizi engelleyen enerjiler, değnek şövalyesi ve bu konuyla ilgili alacağınız sonuç değnek sekizlisi şeklinde geldi. Öncelikle bakalım konunuzla veya sorunuzla ilgili şu an ne durumdasınız? Burada bir kılıç üçlüsü var. Çok da hoş bir durumda gözükmüyorsunuz açıkçası. Sanki bu konuyla ilgili çok derin bir acınız var gibi. İhanete uğramış olabilirsiniz. Bu konu size keder getiriyor olabilir, üzüyor olabilir. Burada bir konunuzla ilgili kalp kırıklığı var. Ve bu çoğunlukla aslında aşkla ilgili bir sorun olabilir veya aşk üçgeni olabilir. Bunlar değilse bu konuda daha öncesinde ihanete uğramış olabilirsiniz ama her ne olursa olsun şu an sorduğunuz konu, durum sizi üzüyor, size kendinizi kötü hissettiriyor gibi gözüktü. Peki arzu ettiğiniz şey ne? Bu konuyla ilgili olmasını istediğiniz şey ne? Bu konuyla ilgili sanki birçoğunuz birilerine bedel ödetmek istiyor gibi. Yani araya giren, sizi engelleyen bir takım insanlar, sizi kıran veya size ihanet eden bir takım insanları sanki işte pişman olsun, bedelini ödesin, hani kaos yaşasın istiyor olabilirsiniz birçoğunuz. Birçoğunuz da aslında hani benim bir rakibim var, bu rakip elensin diyor olabilirsiniz. Hani artık böyle bir yönüm belli olsun diyor olabilirsiniz. Ne olabilir bu? Örnek veriyorum. Mesela bir aşk üçgeni ise aradan işte bir tanesi, bir kişi çıksın istiyor olabilirsiniz. Ya da bu bir sınavsa mesela ve daha öncesinde bu sınavı geçemediyseniz e, o sınava giren belli başarılı kişilerin elenmesini istiyor olabilirsiniz. Ama hani artık böyle bir e, savaşmaktan yorulmuş bir enerjidesiniz ve bir şeyler belli olsun, ben de sanki e, yorulmayayım, net bir seçim yapılsın veya net bir seçim yapayım diyor kalbiniz, gönlünüz burasıyla ilgili. Bu durumla ilgili. Peki sizi destekleyen enerji nedir? Çok güzel bir enerji sizi destekliyor. Çünkü burada tılsım yedilisi var. Siz gerçekten bu konuyla ilgili emek vermişsiniz. Gerçekten uğraşmışsınız. Gerçekten hani çaba sarf etmişsiniz ve sizi destekleyen enerji aslında emeklerinizin karşılığını alacağınız bir enerji. Bu da çok güzel. Şu ana kadar her ne yaptıysan, ne kadar çaba gösterdiysen karşılığı sana gelecek. Yatırım yaptıysan, çalıştıysan, uğraştıysan bunların karşılığı senin için gelecek vaat ediyor. Bu konuda gönlünü rahat tut diyen bir enerji sizi destekliyor. Peki engel olan enerji nedir diye baktığımızda değnek şövalyesi, kontrol kaybı yaşayabilirsiniz diyen bir kart aslında bu. Ee, durumla ilgili gerçekten bir şeyleri kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Yanlış bir hamle yapabilirsiniz ya da yanlış zamanlamada yapabilirsiniz ya da düşünmeden hareket edebilirsiniz şeklinde geldi. Yine örnek verecek olursam, mesela işte örnek veriyorum sadece aldatıldığınızı öğrendiniz ve zarar görsünler istiyorsunuz ama gidip de çok yanlış birisine haber verebilirsiniz gibi gibi ya da iş ortamında Siz terfi istiyordunuz ama başkası terfi oldu. Siz böyle gidip e, istifanızı verebilirsiniz gibi çok yanlış bir hamle, böyle çok anlık sizi bitirici bir hamle söz konusu olabilir. O yüzden bu kart aynı zamanda dikkat kartı. Yani dikkat etmeniz gerekiyor. Kontrolünüz sizde olsun. Mantıklı hareket et diyen bir kart aynı zamanda da. Yoksa şu sonuç değişebilir. Bu sonuç olumlu veya olumsuz bir sonuç değil bu arada. Değnek sekizlisi size gelecek olan haberleri gösteriyor. Ama eğer ki bu sizi destekleyen enerjiden çıkıp da yanlış kararlar verip yanlış hamleler yaparsanız bu sonuç kartı olumsuz etkileyecektir. Bunu söyleyeyim. Sonuçta ne var? Burada bir dediğim gibi değnek sekizlisi bu konuyla, bu durumla ilgili hem bir aksiyonun hem de değişimin geleceğini gösteriyor. Çok çok önemli bir gelişme olacak iki ay içinde ve siz bir sonuca ulaşacaksınız. Birçoğunuz bu konuda olumlu gelişmeler yaşayacak. Yani emek verdiğim şeyi sonunda başardım, sonunda orta yolu bulduk veya sonunda hani bu durumun içerisinde ben emeklerimin karşılığını aldım diyeceksiniz. Hatta birçoğunuz da böyle uçakla bir yerlere gidebilir, bir hava yolculuğu olabilir. Ama eğer ki yanlış bir hamle yaparsanız ya da bir şeyleri böyle kaosa sürüklerseniz anlık duygularla, hislerle, o zaman bu değişim sizin için yıkıcı olabilir sevgili üçüncü desteği seçenler. Buna dikkat etmeniz çok gerekli. O yüzden de bu konuya emek verdiyseniz, şimdiye kadar uğraştıysanız ve gönülden bir şeylerin gerçekten sizin lehinize olmasını istiyorsanız siz sadece mantıklı hareket edin. Sonucu ve değişimi sizin için iki ay içinde çok olumlu olacak diyebilirim. Umarım bu bakım sizin için yol, yön gösterici, yol gösterici olmuştur ve umarım hoşunuza gitmiştir. Bakımı beğendiyseniz videomuzu beğenebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve konunuzla ilgili daha detaylı bir bakım isterseniz de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.